Güzel kız, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne senin?
Gizem.
Efendim?
Gizem.
Gizem. Maşallah. Kaç yaşındasın Gizem?
On.
Allah seni bağışlasın.
Şey,
Seni saliha etsin.
amin.
Gizem buyurun.
Şey hocam benim annem babam ayrı, ben halama anne. Şey, bu enişteme baba diyorum. Günah mıdır?
Gizem, seni üzmüşler o zaman. Senin üzülmene sebep olmuşlar. Evet, biz Gizem'i görünce Gizem mutludur diye sevindik ama Gizem böyle bir soru sordu bize. Annen ve baban şu anda mı ayrılar yoksa çoktan mı ayrıldılar Gizem?
Bir sene falan oldu.
Bir sene oldu ayrıldılar. Peki bir araya gelmeyecekler mi inşallah?
Hı hı.
Boşandılar mı Gizem?
Evet.
Peki biz insanlar aracı olalım, bir araya gelmezler mi bir daha?
Aa.
Peki kim sana bakıyor?
Halam.
Halanın yanında, halan burada mı?
Aa.
Halan burada değil. Kimle geldin?
Eniştemle.
Eniştenle geldin. Halan bakıyor mu? Halanın kocası bakıyor.
Evet.
Öncelikle halana ve kocasına saygılarımızı iletiyoruz buradan. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gizem'i. Siz burada mısınız? Kalkın kalkın. Halasının kocası mısınız? Seni tebrik ediyorum. Allah senden razı olsun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Bu küçük tatlı kızı dışarıda bırakmadığın için.
Sağ ol hocam. Yok hocam. Allah razı olsun. Bakıyoruz hocam.
Teşekkür ederim. Niye peki bunlar bir araya gelemeyecekler mi?
Vallahi hocam bildiği kadar işte gelemiyor hocam.
E peki baba veya anne kızı istemiyor mu? Gizem'i istemiyorlar mı?
Ya işte istemiyor. O da istemiyor. Biliyor. Karışık yani hocam yani.
Ortalık karışık.
Evet karışık hocam.
Peki sizi öncelikle Gizem, üzülme kızım, bunlar olur şeyler dünyada. Yani inşallah ileride annen de baban da seni isterler. Onların yanına gidersin, üzüntün azalır inşallah. Neticede önemli olan babanın, annenin sağlıklı olması Gizem. Senin sağlıklı olman. İleride inşallah bir araya gelirler. Senin için bazen bir araya gelirler. Onlarla da güzel gezersin, dolaşırsın. Ama ne mutlu ki bak güzel bir enişten var. Değil mi? Onun eşi var. Onlar sana yardımcı oluyorlar. Ee, üzülme inşallah. Allah büyüktür. Sana güzel bir gelecek kapı açar inşallah. Var mı diyeceğim bir şey?
Yok.
Peki Gizem, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, Gizem bizi üzdü. Lütfen çocukları üzmeyin. Ey boşananlar, çocukları üzmeyin. Boşanmış olabilirsiniz. Boşanabilirsiniz. Yani hayatta böyle şeyler var, anlıyoruz. Ama lütfen bu küçük yavruları böyle boynu bükük bir şekilde bırakmayın diye rica ediyoruz efendim onlara. Evet.